Polisler bizi arayarak toplama karar olduğunu, dağıttığımız gazeteleri geri topladığımızı ve o gazeteleriyle birlikte emniyete gelip ifade vermemizi istedi. Bir de esnafa gidip gazetelerin fotoğrafını çekmişler ve almamaları yönünde tehditler bulunmuşlar. Bunların tamamı hukuki dışı uygulamalardır. Keyfi müdahaledir. Şimdi 7 Ekim günü çıkan gazete için yasak denildi. Ancak hem 8 hem de 9 Ekim günü fiziki takip gerçekleşti. Halkın haber alma özgürlüğünün önünde geçiliyor. Burada esnafa gidip onları tehdit etmek yasa dışı bir durum. Bu durumu kabul etmiyoruz. Bu gazete halkın gazetesidir. Özgür basın geleneğin gazetesidir. Halkın haber alma özgürlüğünü önüne geçiliyor. Özgür basın geleneği hiçbir koşullarda geri adım atmadı. 90'lı yıllarda gazetecilerin sokak ortasında katledildiği süreçte bu gazete halka ulaştırıldı. Şimdi de hiçbir şekilde engelleme girişimlerin tanımıyoruz. Halkın gazetesi halka ulaşmak için mücadelemizden geri adım atmadı. Atmıyoruz. Ve son söylediğim şey de demek istiyorum. Apê Musa'nın mirasını devam edeceğiz. 90'lı yıllarda gazetecilerin sokak ortasında katledildiği süreçte bu gazete halka ulaştırıldığı, şimdi de hiçbir şekilde engelleme girişiminde tanımıyoruz. Halkın gazetesi halka ulaşmak için mücadelemizden geri adım atmadı.